Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Parkı'ndan Furkan. Bu işlerle Minecraft veya herhangi bir şekilde oyun oynamıyoruz. Yanımda Enes var.
Hoş geldin Murat.
<laughs> Neyse. E, bugün oyun oynamıyoruz. Sebebi ise e, bu arada şunun duyurusunu da yapayım sebebini söylemeden önce. E, benim sesim şu anda kötü geliyor olabilir çünkü kulaklığımı taktığım U S B vardı bir tane U S B'm vardı benim. E, ucunda da iki tane jack girişi vardı. Benim iki tane jack girişim olmadığı için U S B takıyordum. Ucunda da iki tane jack girişi vardı. Onu takıyordum. U S B onu gördüğü anda ikisi birden çalışıyordu. Ama o U S B çok dayanıksız bir şeydi. Ee, hemen kırılıyordu, dökülüyordu falan. Bir şey olmuyordu ama. Ee, geçen gün, iki gün önce falan o U S B mefta oldu. Ee, o yüzden artık mikrofon falan kullanamıyorum. Ee, kulağımda da kulaklık yok. Çok üşendim şu an gidip almaya açıkçası. Zaten bir şey değiştirmeyecek. Neyse. Biz şimdi neyden bahsedeceğiz? On videonun bir dakikasını çöp ettim. Biz şimdi neyden bahsedeceğiz? Ee, şöyle bir şey. Minecraft'ta mesela birçok şeyi bilmeyen insanlar var. Hani Minecraft'ın çok kasıyor diyorlar. Hani Minecraft'ta nasıl RAM verildiğini falan bilmeyen insanlar var. Ee, tipik tipik sorunlar. Ee, arkadaşlar Minecraft'ta ilk önce e, ben hatalardan bahsettim. Hatalardan bahsetmeyeceğim. Minecraft'ın özelliklerinden mesela. Minecraft'ta nasıl RAM verilir? Minecraft'ta nasıl şu olur, bu olur. İlk önce bundan bahsedeceğim. Minecraft'ta RAM verme şimdi. Minecraft'ta RAM verme e, bu bilgisayara, yani Windows sekizdeyseniz bu bilgisayara, değilseniz bilgisayarıma giriyorsunuz. E, şurada özellikler var. Bilgisayarınızın sistem özelliklerini belirten sadece işlemciyle RAM'i gösteriyor. Bir de e, Windows sekiz olduğunu falan filan. E, oraya gidiyorsunuz. Sonra burada benim bildiğim gibi şeyler var. E, sol tarafta gelişmiş sistem ayarları diye bir bölüm var. Oraya gidiyorsunuz. E, gelişmiş sistem ayarlarına tıkladığınız için gelişmişe geliyordur. Bu ikisi, bu üçünden herhangi birine tıklamıyorsunuz. E, ortam değişkenlerine tıklıyorsunuz. Ortam değişkenlerinden e, şu arkadaş var ya, şu arkadaş. Şu arkadaş bizim Minecraft'ta RAM veriyor. Bak mesela e, ben hemen size hmm, şöyle nasıl olduğunu anlatayım. E, şurada No Java Options yazıyor. Java ayarları. X, eksi X, M, X, dört bin M. dört bin M ne demek? dört bin megabyte demek. Yani dört gigabyte demek. E, dört gigabyte RAM, benim sekiz gigabyte RAM'im var. O yüzden dört gigabyte veriyorum. Mesela sizin dört gigabyte ise bir gigabyte'ını bir buçuk gigabyte'ını falan verin. Çünkü arkada çalışan Skype veya herhangi bir şey, herhangi bir şey Skype fazla RAM yemez de RAM'inizi yer ve Minecraft'ta bu sefer daha fazla kasmaya başlar. Arkaya RAM kalmaz. Arka plan programlarına.
E, arkada çalışan programları RAM kalmaz. Bu sefer Minecraft'ınız daha da yavaşlar. O yüzden RAM'i e, ayarlarken çok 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 dikkatli olun.
Furkan, altı gigabayt'sa ne kadar verilmeli?
Efendim. altı gigabayt ise iki buçuk veya üç versin.
Okey.
Yani niye sordum bilmiyorum ama e, <laughs> e, şu, şu ayarlar mesela dört, dört verdim ben çünkü arkada çalışan programım yok.
Bilmiyorum oğlum.
Mesela sizin arkada çalışan programınız doludur. Bunların hiçbiri RAM yemez zaten. Bunların öyle olduğuna bakmayın. E, şu an e, Minecraft'a girdiğim zaman RAM ile ilgili hiçbir sıkıntım yok zaten. Minecraft çünkü e, yeni gelen bir sekiz güncellemesini biliyorsunuz. E, bu yüzden bu RAM verme olayı cidden çok önemli. bir sekiz ile ilgili çok önemli bir şey. Çünkü bir sekizden çalıştırdığınız anda modlu survival'a girmiş kadar RAM yiyor. Yani şurası ben iki, iki buçuk gigabayt olduğunu falan gördüm. Bu RAM. RAM yiyor. yüzde yirmi beş bellek gidiyor mesela şu an arka plan programlarına. Yani benim dört gigabaytım da buraya gidiyor. yüzde yetmiş beş bellek yeniyor. Yani yüzde yirmi beşi gene bilgisayara kalıyor. Ee, buradan bunu nasıl yapılacağını, yani nasıl ayarlamanız gerektiğini size söyledim. Şimdi gelelim nasıl yapılacağını. Na alt tire Java alt tire options. Ee, aşağıya geliyoruz. Değişken adına bunu yazıyorsunuz. Aşağıya geliyoruz. Eksi x m x dört bin m. Tabii ki de ben bunu yapmayacağım. Çünkü bende zaten var. Ee, Minecraft'a girelim bakalım. Bu olayımız olmuş mu? Bu arada full screen'dir inşallah. Hiç bakmadım. Yani full screen'den şu an alması lazım. Aynen, şu an full screen'den alıyor. Tamam. Ee, gördüğünüz üzere bir sekizden giriyorum oyuna. Hmm. bir sekizden girdiğinizde cidden çok fazla RAM yiyor. Hemen görevini sizinle açalım. Size gösterelim. yüzde kırk sekiz nasıl yiyor? Gördüğünüz üzere daha açılmadan üç yüz otuzunun yedi bile. Ee, açılınca kaç yiyecek acaba? Ee, dört yüz otuz. Ben bunun iki buçuk olduğunu görmüştüm abi. Bu da Minecraft'a girmedim bakın daha. Şöyle bir alt tab yapayım.
Peki oyuna üç yüz otuz megabayt verirsen ne olacak kanka?
Normal üç yüz otuz megabayt verirsen oyun ölür herhalde. <laughs> Yani şu an gördüğünüz üzere bir sekizde daha ana menüdeyken dört yüz otuz yiyor kanka. Gerisini sen düşün. Ee, benim bilgisayarım format istiyor, o yüzden çok fazla düşük F P S alabilirsiniz. Ben bunu ikinci defa deniyorum. Ee, İkinci defa deniyorum. Birinci defasında biraz fail olmuştu. Ee, F P S önemli değil. Şimdi giriyoruz, bakıyoruz kaç gigabyte RAM gözüktüğüne. Ee, gördüğünüz üzere üç bin dokuz yüz seksen yedi megabayt gösteriyor. Yani bu dört gigabayt bir şey. Hayırdır lan? Oğlum işlemiyor lan. Hah. Ee, üç bin dokuz yüz seksen yedi megabayt gösteriyor. Ben burada bile yetmiş beş alıyorum. Gerisini siz düşünün. Yani bilgisayarın format istiyor. Cidden format istiyor. Ee, kaç aydır kim bilir format falan atmıyorum. Ki gerek de duymuyorum şu anda. Ee, hemen Minecraft'ın kaç gigabayt RAM yediğine bakalım. Evet, beş yüz kırk üç. Daha düzlük alandayız bu arada. Haberiniz ola. Ee, bir de M C S G'ye girelim bakalım, deneyelim. Çünkü ben buranın iki gigabayt olduğunu gördüm abi. Kanıtlayacağım. Şahitlerim var. Murat şahidim. Kanal ortağımız. Bu tip videolar gelmeye devam edecek eğer bulursam elimden geldiğince. Ee, şimdi bakalım bir Survival Games'e falan girelim. Ee, beş yüz doksan üç abi ya, niye böyle? altı yüz. Evet gençler, altı yüz. Ben niye böyle bilmiyorum. Ama cidden öyle. Yani öyle şahitlerim var. Ee, neyse bu bununla fazla vakit kaybetmeyelim. Şimdi size ne yapacağımızı söyleyeceğim. Ee, bir sonraki hatamıza geçelim. Minecraft'ta şöyle bir şey var ki, bir dakika geri geleceğim. Ee, fail falan oldu. Evet gençler, geri geldim. Geri geldim değil mi? <laughs> Geri geldim. Ee, geri geldim. Ş- şöyle bir şey var, geri geldim değil mi lan?
Hayır.
What the fuck ya. Neyse. <laughs> Bu, bu sefer size Minecraft'ta mesela diyelim ki Minecraft'a girdik. Ee, Minecraft'ta gördüğünüz üzere sağ üst ekranda videoyu geri sarın bakın. Ee, sağ üst ekranda sağ üst ekranda ne ya? Ekranın sağ üst köşesinde e, ortalarında ve ortanın biraz daha yükseğinde benim ekran kartım yazıyordu. Ekran kartım yazıyordu ve benim iki tane ekran kartım var. Birincisi e, Nvidia G T X e, bilmem kaç M. Kaçtı lan? yedi yüz kırk mıydı? Öyle bir şeydi. dört gigabayt. E, ikincisi ise harici bir gigabayt Intel H D Graphics bilmem ne. Ona hiç bakmadım. E, ondan sonra mesela Minecraft'a girdiğiniz zaman sizde e, hariciyi görme olasılığı çok yüksek. E, ben Murat'ta gördüm. Enes'te de gördüm. Enes'te hala var sanırsam.
Ne?
Enes'tekini düzelttik. Değil mi Enes?
Ne ne ne?
Ekran kartı.
Hani Intel H D Graphics gözüküyordu.
Ha, şey sağ tıklayıp yüksek özellik
Ha dur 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 dur. Ha, onu ben şimdi anlatacağım bekle. Sana ne oluyor? Neyse.
videonuz.
Ee, şimdi e, onu anlatacağım. Arkadaşlar çok basit. Intel H D Graphics gördüğü zaman büyük ihtimal Minecraft'tan çöker zaten. Ee, Minecraft çok fazla ben yiyen bir program. Ee, buradan grafik işlemciyle çalıştır diyorsunuz. Grafik işlemciyle çalıştır dediğiniz zaman yüksek performanslı Nvidia işlemcisi. Gördüğünüz üzere. Mesela bunu böyle yaparsınız. Her oyunda böyle böyle mi yapacaksınız? Hayır. Varsayılan grafik işlemciyi değiştir diyelim. Ee, bu Nvidia olanlar için geçerli sanırsam veya A M D olanlar da denesin. Nvidia'da ben böyle gördüm. Denetim masası geliyor. Denetim masasından üç D ayarlarının yönetilmesi geliyor gördüğünüz üzere. Ee, hemen bir videoya bakayım. on dakika olmuş. Tamam neyse. Allah'ın izniyle bir gün açılırsa ee, göstereceğim size. Ee, buradan genel ayarlara geliyorsunuz. Tercih edilen grafik işlemcisi. Yük-, bu normalde otomatik seç veya entegre grafiktir. Bunu ben yüksek performanslı Nvidia işlemcisi yaptım. Ve eğer, e, şey olursa, ya olmazsa özelleştirecek programı seçin diyorsunuz buradan. Ekleye tıkladım ben. Allah'ın izniyle gelirse. Buradan programı seçiyorsunuz. Burada büyük ihtimal Minecraft çıkmayacak. Bakayım. Java P M Platform S bin A I. Ha yok, bu Java'la bildiğin. Oyunları boş ver. Ee, sonra buradan program bulamadığınız zaman göz ata tıklıyorsunuz zaten. Ben tıklayamıyorum nedense. Hmm, masa üstüne geliyorsunuz. Buradan Minecraft tabii ki de çıkmıyor. Neden çıkmıyor? Çalıştırılabilir dosyalar eksik. Neyse sizde çıkar herhalde. Ben çünkü olmuştu. Ha, neden olduğunu anladım. Çünkü ben bunu zaten özelleştirdim. Ee, bunu böyle yapacaksınız. Sonra, e, genel ayarlı bu programı tercih edilen grafik işlemcisi. E, bunu burada yüksek performansla Nvidia işlemcisi yapıyorsunuz. E, peki bunu yaptık. Bunu yaptık, tamam, iyi güzel ama benim giriyorum ben mesela Minecraft'ta ekran kartım ya The Bad Video Card Drivers yazıyor. Yani ekran kartı driver'ım kötü diyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Sizin iki seçeneğiniz var ki bu birincisi sizi kurtaracak seçenek budur büyük ihtimal. Ee, Arkadaşlar şimdi geliyorsunuz google nokta com. Ee, buradan size bir program önereceğim. Driver Booster. Tamamen indirilmesi, e, ücretsiz bir şey. Bu sizin driver'ınızı güncellemeyi, Abitin zaten, e, driver'ınızı güncellemeyi, e, ekran kartınızı güncellemeyi falan yapar. Ekran kartı driver'ınız yetmiyordur. Birinci ihtimal bu. İkinci ihtimal ise çok daha kötü. E, yani sizin artık yeni bir ekran kartı almanız gerektiğini belirtir bu. Bu mesela ne demek? The Bad Video Card Drivers diyor. Siz Driver Booster'ı yüklediniz veya sizde zaten driver'ı burada yüklüydü. Güncellediniz. Ee, olmadı. Bu ne demek? Ee, ekran kartınızı yenilemeniz gerektiği anlamına gelir. Ki bu da biraz zor yani. Ekran kartını yenilemeniz gerektiğini söylemesi imkansız gibi bir şey. Ee, anlatacaklarım bu kadardı. Ee, ilk bölümden bu kadar anlatayım dedim. Fazla zorlamayayım. Ee, ilk bölüm bu ilk bölüm olacak. Bulabildiğim kadar hata bulup size iletmeye çalışacağım. Ee, eğer bir sıkıntınız olursa aşağıya yazarsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, kanalımıza abone olursanız bu tip videolardan haberdar olabilirsiniz. Ee, kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.